Biz duyduk ki sen bebek sevmiyorsun ama tavşan seviyor musun? Beğendin mi?
Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü üçüncü sınıf öğrencileri tarafından Topluma Hizmet Uygulamaları dersi için hazırlanan Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Servisinde tedavi gören çocuklara çeşitli oyuncaklar hediye edildi. Fakülte Dekanı Profesör Doktor Emine Arslan, projenin farklı hastanelerde de devam edeceğini söyledi.
Öğrencilerimiz burada üniversite hastanemizdeki çocuk cerrahi bölümünde tedavi altında olan çocuklarımız için oyuncaklar hazırladılar. Onların moral ve motivasyonlarına bir katkımız olursa ne mutlu, iyileşme süreçlerine bir katkımız olursa bizim için ne mutlu.
Çocuk Gelişimi Bölümü öğretim görevlisi Ayşen Kaya da çocukların moralini yüksek tutmayı amaçladıklarını belirtti.
Tedavi edilen, yataklı olan çocukların morallerini geliştirmek, yükseltmek, onlara ilaç kadar etkili olan oyuncaklara da etkide bulunması için onlara hediye hazırladık.
on beş yıldır çocuk hastalarla ilgilendiğini belirten Çocuk Cerrahisi Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Fatma Özcan Sıkı ise çocuklara şefkatle yaklaştıklarını ifade etti.
Kendini, hastalığını, şikayetini ifade edemeyen e, hasta grubu ile ilgileniyoruz. E, tabii ki çok ciddi ameliyatlar oluyor burada. Çok ciddi hastalıkları olan bebeklerimiz oluyor. E, biz e, cerrahi ekip olarak çocuk hastalarla ilgilendiğimiz için hastalığın problemi yanında çocukların tabii ki psikolojisiyle de yakın ilgilenmek zorundayız. Anne ilgisi, aile şefkati, bunları göz önüne alarak yaklaşmak zorundayız.